Teşekkürler.
İyi akşamlar. İyi misin?
İyiyim iyiyim. Bir an başım döndü sadece.
Doktora gidelim ister misin?
Yok, gerek yok. Sabahtan beri bir şey yemedim de ondan oldu galiba.
Ama şirkette öğle yemeği vardı. Öğlen niye yemedin?
Fırsatım olmadı ki.
Aa, olmaz öyle. Şimdi seninle güzel bir yemek yemeye gidiyoruz. İtiraz etmiyorsun. Güzel bir yer biliyorsan söyle.
Aslında var bildiğim bir yer. Ama sever misiniz bilmiyorum.
Niye sevmeyecekmişim?
Yani
Yani ne? Güzel yemek yapıyorlar mı? Sen onu söyle.
çok güzel, yok böyle bir şey.
Tamam, o zaman tarif ediyorsun.
Tamam. Şuraya oturalım mı?
Tamam.
Ne verelim abi?
Birer dürüm, birer de ayran.
Hemen geliyor. Soğan da olsun mu dürümlerde?
Abi benimki soğansız olsun.
Soğansız dürüm mü olur ya?
Değil mi?
Yani benimkine koy, soğan da koy, sumak da koy, bol bol.
Bende de olsun.
Güzelmiş.
Beğenmezsiniz diye düşünmüştüm.
Niye beğenmeyeyim canım? Babam küçükken hep böyle yerlere getirdi bizi. Ne de olsa Adanalıyık, Allah'ın adamıyık yani. Sen? Yani babanla gelir miydin böyle yerlere? Yanlış bir şey mi sordum?
Yok, ben babamı hiç tanımadım da.
Nasıl yani?
Yani annem bana hamileyken gitmiş.
Daha sonra falan hiç konuşmadınız mı?
Ben küçükken de ölüm haberi geldi zaten.
Başın sağ olsun.
Sağ ol.
Oy. O ikinci dürümleri yemeyecektik.
İkincisi biraz fazla oldu galiba.
Hadi ben tamam da sen nasıl yedin ya?
Bana bir şey olmaz, ben alışığım.
Ne yapalım? Kalkalım mı?
Olur.
Hadi. Hop hop hop. Ne yapıyorsun?
Hesabı ödeyeceğim.
Ben dururken.
Ben getirdim ama bizi buraya.
Sen daha maaşını almadın. Önce bir maaşını al bakalım, sonra bakarız.
Olmaz ama böyle.
Aa, bir mesai bitti dedik diye. Biraz patron sözü dinle.
Tamam.